Siz Sıcacık Bir Kucak kitabını biliyor muydunuz? İlgili bir kitap. Arkadaşlık, dostluk.
Benim bir tane komşumuz var. İsmi de Seher.
Senin?
Gül ve Gül arkadaşımın.
Natuk dünyanın en kuzeyinde yaşıyordu. Buralarda güneş öyle bir uğrardı ki ayın aydınlattığı yıldızlı gecelerse sonsuza kadar sürecekmiş gibi uzadıkça uzardı. Şimdi kimseler yoktu. Öyle minnacıktı ki gözlerini açmakta bile zorlanıyordu. Nereye gitmiş olabilir? Aa evet, sence?
Ya da öğretmenim a, a, yavrusu kaybolmuştur, kendisi arıyordur ama bulamıyor.
Korkusu biraz azalmıştı ama bir sorunu daha vardı. O gece ve ondan sonraki geceler Natuk'la yavru ayıcık aynı yatakta uyudular.
Unumuz var.
Ya. Ya.
Ne yağı ama?
Ay,
Sıvı yağ, evet. Güzel olması için ne yapmamız lazım?
Güzel bulundu.
Hem güzel yoğuracağız, hep beraber yapacağız bunu. Sırayla, olur mu? Yaptığınız pastalarınız. Annenize yardım ediyorsunuz değil mi?
Evet.
Küp şeker atacağız. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı da maya.
Maya.
Evet. Yağ ve sütü kim dökmek istiyor? Dökebilirsiniz. Evet, dökün. Sen de suyu dökerek bana yardımcı olabilirsin. Çok az, yavaş yavaş. Hamuru incitmiyoruz. Çünkü hamur şu anda puf bir balon gibi. Evet. Eldivensiz el lezzetinizi öğreneceksiniz. Eliniz hamur olacak, un olacak, un olacak. Heh, avucunuzun ortasıyla çalışın. Tamam, elinle şimdi şu şekilde. Şu üç parmağımızı çok güzel kullanalım. Altı parmağımızı. Şu şekilde. Hadi güzel kızım. Evet. Bir çevir oğlum. Şimdi pizzamızın kenar kısmını yapacağız. Elinizi hamurun kenarına koyun. Bu şekilde bak. Hı, tamam, siz yan koyun. Şu parmağımızı kullanaraktan hamura içe bastırıp avucunun için, içine iteceksin. Şu bu şekilde olacak kenar kısmı. Evet.
Benimki yamuk oldu.
Olsun, yamuğu düzeltebilirsiniz. Oynatmak istemezsin.
Oldu mu?
Evet, çok harika oldu. Kare bir pizza yaptık. Hamurun bence yapışmış. Biraz da göbeğini indir. Şu şekilde elinle.
Benimki yamuk oldu.
Tamam. Üste bir daha atacağız. Diğer malzemelerimizden.
Abla.
Bu şekilde iki parmağını kullan, tamam mı? Oldu mu?
Mısır verir misin? Burada burada getirdim. Getirdim mısırı. Teşekkür ederim.
Elini sadece. Heh. Heh. Tamam. Masanın üstüne koyuversen. Evet.
Evet, açık mavi olsun.
Daha eşyalarımız gelmedi. Hiçbir şey yok ortalarda.
Çekebilirsin istersen bir tane. Erkek E, küreklerimize birazcık kum katıyoruz. Toprağımızdan koyuyoruz. Saksının yarısına kadar koyuyoruz kumu. Daha sonra bir çukur açıyoruz. Yavaştan koymaya başlayın. Yavaş yavaş koyun. Evet. Çok güzel. Evet, çok iyi. Ondan sonra kenarlarını topraklarla kapatıyoruz çocuklar. Al Hayal'cim. Tamam, sorun yok. Evet, hadi bakalım. Şimdi toprak al avucunla. Toprak al. Koy bakalım saksına. Dur tatlım. Bir çukur yap bakalım parmağınla. Dur iyice. Doldur bakalım. Aferin. Evet. Evet çocuklar, hazır mısınız? Al tatlım. Şimdi dökün bakalım. Tamam, çok dökmeyelim. Yeterli.
Sorunu beklenti var mı? Dışarı çekmeye başladı.
Burayı daha düzgün yapacağım.
Tamam.
Toroslar Spor Park içerisinde Toroslar Çocuk Kampüsümüz bulunmaktadır. Bu kampüsümüzde toplam sekiz atölyemiz bulunmaktadır. Bu atölyelerimiz akıl zeka atölyesi, doğa atölyesi, tasarım atölyesi, müzik atölyesi, fotoğrafçılık atölyesi, hobi atölyesi ve yaratıcı mutfak atölyesinden oluşmaktadır. Çocuk kampüsü beş on dört yaş arası çocukların gelişimlerini desteklemek için yaratıcı ve eğlenceli bir ortam sunmaktadır. Burada hayal gücünü, yeteneklerini, sosyal yaşam becerilerini geliştiriyorlar. Bu becerilerini geliştirirken de desteklerken de hem eğleniyorlar hem de öğreniyorlar. Toroslar kampüsümüzün olduğu yerde dezavantajlı bölge olduğu için aslında çok güzel bir hizmet başladı. on iki ay boyunca okula giden, ilkokul, ortaokula giden öğrencilerimizin sabahçı öğlenci gruplarına göre biz burada gruplar oluşturacağız ve okuldan arta kalan zamanlarda becerilerini geliştirici atölyelerimize katılım sağlayabilecekler. Bize kayıt yaptırmak isteyen ailelerimiz w w w nokta atölye nokta mersin nokta bel nokta t r adresimizden başvurularını yapabilirler. Ayrıca Yusuf Kılıç Mahallesi iki yüz on yedinci Cadde seksen dört nolu adresimize gelirlerse biz de buradan yüz yüze kayıtlarımıza yardımcı olacağız.
İlk defa geliyorum buraya. Masal atölyesinde masal dinledik. E, doğa atölyesinde de böyle bitki dikiyoruz. Bugün güzel bir gün geçirdim.
Şimdi okullar tatil diye girdi. Burada çok güzel zaman geçiriyoruz. Ben mutfak atölyesinde pizza yaptım. Burada şimdi toprakla falan uğraşıyoruz. Masal atölyesinde kitap okuduk. Buraya geldim, yeni şeyler öğrendim. Çok keyifli geçiyor.
E, masal okuduk masal atölyesinde. Sonra doğa atölyesine geldik, toprak falan ektik. Ondan sonra mutfak atölyesine girdim dün. Onda pizza yaptık. Burada zaman çok güzel geçiyor. Yeni bilgiler öğreniyorum. Yeni arkadaşlar edindim. Herkes buraya gelsin. Burası çok eğlenceli.
Çok eğlendim. Mutfakta yemek yapmayı çok seviyorum. Havuza katıldım. Bir de buraya katıldım. Yaz tatilim burası sayesinde çok güzel geçecek.
Burası çocuklar için çok uygun bir yer. Hobi atölyesi, doğa atölyesi, resim atölyesi, mutfak atölyesi. Burada her şey var.
Ee, iki çocuğum var. Hem mutfak atölyesi hem hobi atölyesine katıldılar ikisine de. Yani bizim açımızdan çok güzel oldu. Burada öyle bir etkinlik yok ve biz Macit Özcan'a gitme şansımız da olmuyor buradan. Gitme imkanımız yok. Hani havuz açısından çok güzel oldu. Macit Özcan'a gidemediğimiz için havuz çok güzel oldu. Atölyede zaten çocuklarımızın hani büyük oğlumun mutfağa şeyi var, yatkınlığı vardı. Küçük oğlumun da resime yatkınlığı vardı. İkisi için de çok iyi oldu. En azından hobilerini geliştiriyorlar.
Burası çok eğlenceli.